Bu dönercide patates, turşu, sarımsaklı mayonez, eski usul 20 yıl önce yediğimiz ketçaplı mayonezli kimyonlu döner var. Neredeyiz? Adana'da Denizli Mahallesi'nde Atilla Usta Gece Dönercisi'ndeyiz. Burada niye birikmiş döner yok? Çünkü taze taze kesiyorlarmış müşteri geldiğinde. Dur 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 dur. Ya bunu tüm yapsak olmaz mı ya usta? Şöyle şu şekilde yapsak olmaz mı? Ben biraz açım da bugün. Az bir şey yağladık ekmeği. Marulu geldi. Az bir şey domatesi geldi. Döneri taze taze sipariş geldiğinde kesiyorlar. Hem de nar gibi kızarmadan satmıyorlar. Kestikten sonra direkt dürümümüzün arasına girdi. Az bir şey mayonez, az bir şey ketçap, biraz da kimyon. Çok çok az da pul biber. Ya Allah. Öf. Döner kağıdı açma derslerimiz başlamıştır.
Hep başlamıştı. Kayıt gelmedi mi daha?
Gelmiyor yok ya. Geliyor da başlamıyor dersler. Aa. Şimdi bu duble oldu. Siz sanıyorsunuz ki yarısı 100'dü, diğer yarısı da 100, 200 ama duble alınca 150 liraymış. Çok iyi değil mi? Bismillah. Buna az bir şey limon sık.
Hocam dönere limon sıkılır mı?
Sıkılır abi. Bu dönere eski usulü sıkılır. Az bir şey tuz at, sonra devam et. Acı bizi bozmaz. İşte bu ya, işte bu ya. Eski usul, 20 yıl önce yediğimiz döner işte bu. Kendimi durduramıyorum. Bak eski usul lezzetli yerleri sizin için buluyorum. Şuradan bir takip edin ya. İstisnalar hariç gece 2'ye kadar açıkmış. Gelin burada bu döneri yiyin. Ne dediğimi anlayacaksınız. Kesinlikle oldu bu iş. Şöyle bunu hemen koklasam şöyle. Beni 20 yıl öncesine götürebilir misin? Yapay zekayla falan. Küçük oluyor böyle. <laughs>